Hadi gel. Cici cici sen de gel. Hadi gel. Sen niye gelmişsin ne? E sen de gelsene. E sen de gelsene. Haydi. Hoppa ne? Hop hop. Sen diye baş, başımıza bela olacaksın. Dur bakayım seni ben tutum. Kaşı. Çek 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 çek. Şşş. Ha, tut el aferin. Ha git. Ha git. Ha git. Çek. Çek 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 çek. Bu telsize bak hele, bu telsize bak hele. Çek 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 çek. Çek. Gir içeri. Aya bu Davos'ta o birini emdirir, şey emdirmiş ha. Şşş. Gidin bulun da ananızı bulun.
Zaten bu birisi tosun gibi oldu hele baksana.
Onu o biraz emsin, onu fazla koymuyor. Zaten yiyir de. Ha öyle.
Koyma.
Gel lan buraya. Şşş.